Merhaba, eğer YouTube içerikleri üreten biriyseniz bilirsiniz ki video çekmek kadar açıklamaları optimize etmek de önemli, ancak bazen açıklamaları hazırlamak için yeterli zamanımız olmuyor, değil mi? Bu videoda ChatGPT kullanarak video açıklamalarımı optimize etmek için izlediğim kolay ve etkili adımları paylaşıyorum. Benim kullandığım tekniklerle sadece birkaç dakika içinde videolarınızı daha bulunabilir hale getirebilir ve hedef kitlenize rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Eski videolarıma bakarsanız açıklamaların çok da SEO uyumlu olmadığını göreceksiniz. Ancak bu yöntemi kullanarak yeni videolarımda açıklamaları optimize etmeye başladım ve sonuçlar fark yaratıyor. SEO uyumlu açıklamalar videolarınızın izleyicilere ulaşması için oldukça kritik. Eğer siz de kolay ve hızlı bir çözüm arıyorsanız bu yöntemi öneriyorum. İlk olarak videolarınızı ya da kanalınızı kimlerin izlemesini istediğinizi düşünmeniz lazım. Yani videoları kimin için yapıyorsunuz? Sadece videonuz için değil, genel olarak kanalınız için bu düşünceyi uygulayın. Hangi kitleye ulaşmak istiyorsunuz? Hedef kitlenizi düşünün ve bunun üzerine odaklanın. Çünkü anahtar kelimeler ve SEO ile bu videonun o kişiye ulaşmasını sağlayacaksınız. Hedef kitlenizi tanımlamak SEO optimizasyonunda ve ChatGPT'ye yapacağınız prompt için en önemli aşama. Videonuzu zaten çekip düzenlediğinizi varsayıyorum. Şimdi ise SEO uyumlu ve anahtar kelime açısından zengin bir açıklama oluşturmak için kullanacağımız transkripti alacaksınız. Bu oldukça basit olacak. Yukarıda oluştur bölümüne gidip videonuzu yükleyeceksiniz. Süreyi kısaltmak adına burada hızlıca test için bir video hazırladım ve diğer kısımlara şu an değinmeyeceğim. Onları sonraki eğitimlere anlatacağız ama şimdi transkripti nasıl alacağınızı gösteriyorum. Videonuz yüklendiğinde YouTube size video bağlantısını verecek. Video orada göründüğünde video bağlantısına tıklayın. İşte bu transkripti almanın yolu bu. Her YouTube videosunun otomatik olarak oluşturmuş bir transkripti vardır ve böylece burada bir transkriptimiz var.
Yapmanız gereken tek şey kopyalayıp yapıştırmak. Evet, buradan ilerleyeceksiniz. Transkripti bir dokumana koymayı tercih ediyorum. Transkripti dokumana aldıktan sonra bu yapay zeka promptunu kullanacaksınız. Ekranı durdurup bu promptu almak zorundasınız. O yüzden arkadaşlar, şimdilik size bir link bırakamıyorum. Eğer böyle bir videolar sizin işinize yarıyorsa, size daha faydalı oluyorsa takip etmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Belirli bir aşamanı aştıktan sonra ben size linkleri bırakabileceğim ve bizim eğitim videolarımız daha kolay haline gelecek. Ama şimdilik ekranı durdurup bu promptu ekran görüntüsü alacak mısınız ya da bilmiyorum. Kendinize bir uygun bir şekilde bu promptu alabilirsiniz ve mavi olan yerlerde kendi nişinizi ya da hedef kitlenizi tanımını ekleyeceksiniz. Benim nişime uyuyor musunuz? Merak ediyorum. Neyse, nişinizi koyacaksınız. Bu anda çalıştığınız videoya sınırlı kalmayıp kanalınızı ulaşmak istediğiniz hedef kitlenizden bahsedeceksiniz. Kanalınızın tamamı için bu tanım yapacaksınız. Ardından yöngereleri takip etmeye devam edeceksiniz. Açıklamanın kısa olmasına dikkat edin ve anahtar kelimeleri optimize etmeye öncelik verin ki video aramalarında bulunabilir hale gelsin. Buradaki transkripti kullanın. Dokümana eklediğiniz transkripti alın, kopyalayın ve yapıştırın. Ardından yapmanız gereken tek şey yapay zeka promptunu kopyalayıp ChatGPT'ye yapıştırmak olacak. Mükemmel. Böyle de bizim açıklama, videomuz açıklaması çıkıyor. Açıklama tamamladıktan sonra anahtar kelimelerinizi hashtaglere dönüştürmek istiyorsanız yine ChatGPT'yi kullanabilirsiniz. Dediğiniz anahtar kelimeleri hashtag formatına dönüştürün ve açıklamanıza ekleyin. Bu sayede videonuz YouTube'da daha kolay bulunabilir hale gelecek. Videolarınızı daha geniş kitlelere ulaştırmak için bu yöntemleri deneyin ve yorumlarda paylaşın. Umarım bu adımlar sizin için de işleri hızlandırır ve daha etkili hale getirir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.